Ben gittim kendim aldım.
Bana gelmedi diye bir cümle oluştu son bir haftadır. Bana gelmedi.
Zaten biliyorsunuz Sony P R'ı bu sene niyeyse sanki PlayStation üç P R'ı gibi.
Ben Ekin'i çok seviyorum bu arada.
Yani böyle adı sana duyulmamış yayınlara
Çok böyle net, sabit. Espri anlayışı da güzel aslında.
falan verdiler. Çoğu influencer'a sonra geldi anasını.
Aslında değil öyle yani.
Ben de bunu anlamadım. Yani bu cihazın çıkacağı tarih belli, şey belli. Ya işte bizim ülkemizde bu arada sadece Sony değil, her firmada böyle oluyor. Yani P R'cının arkadaşıysan ya adamın videosu beş yüz izlenmiş, adama vermişler yani. Biz gittik kendi paramızla aldık.
Doğru.
Ve düşün, teknoloji kanalıyız.
Helal lan.
Ulan hadi beni geçtim, Türkiye'nin en büyük teknoloji kanalı mesela Web Tekno var. O adamlar ona bile göndermemiş. Yani büyük ayıp yani. Evet, P R'ı başarısız olan ama kendisi
Durduk yere diss attık şu an abi. Valla benim bu konudaki derdim belli. Benim hiçbir derdim yok. Ben böyle bir talepte de bulunmadım. İstemedim de. Ee, sadece iletişim kurdum. Ee, hani bir sıkıntı mı var diye kurdum. PlayStation'un verin diye değil. Hani ne oldu dedim, bir kara liste, bir düşmanım falan mı var? Elraenn'e yollamayın falan mı diyor. Bileyim gidip ona göre gidip döveceğim dedim yani. Parçalayacak, ağzına sıçacak. Şimdi onlarda bir influencer listesi var. Daha önceden çalışmış olan insanlarla e, şey yapıyorlar. Söyle adını. İletişimde. Ben PlayStation'da çalışmadığım için Sony ile. Tabii adamlar listesinde yokum. Ha tamam dedim, okey, kapattım.
başarılı bir cihaz olduğunu
Düşman yokmuş güya, bilmiyorum. Gerçi düşmanı ne amına koyayım. Bir influencer düşmanım olsa arayıp da herhalde o kadar da hain herif yoktur yani. Şuna yollamayın bu ara. Yollarsanız var ya hayatta küserim size falan yapan bir mal varsa onun ben ta amına koyayım hani varsa.
düşündüğüm PlayStation beşi inceliyoruz.
Yıkık.
Allah'ım kadraj çok küçük kaldı buna.
Çıkar aslanlar gibi verir parasını alırız. Bizim izleyicilerimiz var. Kaç kişi mesaj attı biliyor musunuz? Yurt dışında yaşayan bilmem ne abi getireyim mi Türkiye'ye, sınıra yakın <laughs> vereyim mi bilmem ne, neler neler.
Kablo girdi ama
Girsin kablo ya. Tanıdık.
bildiğimiz kablo diyorsun, yabancı değil.
Yok, ta takipçiler tanıdık. Hani şey yaparlar şimdi. Biraz kablo girecek. Ne? Anti belgesi
Şimdi inceleme kısmına geçiyorum.
Ben misafir olarak başa
şu anda. Darbeye dayanıyor.
Ana Abdü de var.
Yuvarlak. Güç. Gelmiyor.
Aa, ağzına sıçmışlardır burada.
hani bunu siyah geliyorum şu an.
<laughs> Ya dur dur bir dakika, burası güzel.
Şu an geri bunu tak.
Tanıyanlar bilir. Çok güvenli
Deli...
Ulan yazık günah, kaç paralık şey ya. Bir de altına bunu hemen drama yapıyorlar. Onu kıraydın, kırsaydın, bana verseydin. Bizim burada hayallerimiz var, sen orada zevkine parçalıyorsun. Hain adam, günah. Neler neler. Ulan adam içeriği bu ya. Adam veriyor parasını, kırıyor amına koyayım. Bundan daha taşaklı hareket var mı?
ön- önlemlerini alırım.
Evet. Hatta Show T V'de Delimine'nin belgeseli var.
Güvenlik <laughs> YouTube kanalı diye.
<laughs> Türkiye'nin en güvenli YouTuber olarak falezlerde böyle takla attığı falan. <laughs> Gökdelenlerin tepesinden <laughs> tırmandığı.
Ben hazırım.
Tamam. Şimdi.
Hatta bir de ne vardı? Gözlüklerimiz var.
Ha bak mesela hadi bu, hadi buna güvenmediniz.
Hadi sıçradı diyelim.
Şimdi ne yapacaksınız? Yemin ediyorum Amerikan filmi gibi oldu.
Ben en sevdiğim şeyler bunlar biliyor musun? Bunda bir havalı pozlar atardım ki ama Allah'tan yüzümüzü çekmiyor.
Show T V gör, gör bunları amına koyayım. Nerede Show T
Ya buna girdim elli tane şeyi söylersiniz oğlum. Bu kadar hayatı sıkıntılı yaşamayın ya. Ben size söylemiyorum ya genel olarak. İşte var öyle diyor adam, aklına ne geliyor? Ulan bunun parasıyla işte beş aile doyurursun, bilmem ne yaparsın falan. Yani Ya hayat bunları düşünmek için çok kısa abi ya. O kadar dert ediyorlar ki altta kavgalar, gü- gürültüler. Ya bu adam bunu böyle yapıyor. Belki de arkadan bunu harcadığı kadar bir aileyi de besliyor yani. Hani kimse bilemez ki, bunu eleştirmek millete düşmemeli yani. Saçma geliyor bana.
T V.
Ya bu benim karınca çiftliğim videom gibi, anladın mı?
Yani gör bak çocuk nasıl güvenlik önlemi alıyor.
Şöyle göstereyim.
Show T V.
Güvenlik önlemlerimiz tam arkadaşlar.
Show T V. Buyurun. Ma- Rö- röportaj adam.
Barıştık bu arada onlar. <laughs>
Barışmışlar.
<laughs> Onu da Show T V çalışanı zannederim aslında, biliyor musun o hikayeyi?
Evet.
Bu adam zaten Show T V'nin çalışanı falan diyorlar adam. O zaman
Yani evet, bunu diyen adam da belki kim bilir nelere para harcadı. İşte dediğim gibi benim şu an içtiğim bugüne kadar sigara parasını hesaplasak.
hazır mıyız?
Ya da senin.
Ben onu kenara alayım. Sen beni bugün çırağın gibi kullan.
Okey o zaman.
Bana şunu yap bunu yap da ben yapayım abi.
Bakalım baltayla vurunca ne oluyor?
Besmeleyle parçala abi.
Aa!
Kırılmadı.
Bir dakika. Son gücünle vurmuş olmana rağmen tek bir çizgi oluştu sadece.
Evet, helal olsun. Balta
Hala çalışıyor mu acaba? Onu çok merak ediyorum şu an.
şu an geri bunu takmaya üşendim.
Evet.
<laughs> Yani şu an çekim için çok üşendim.
Siz hayallerinizde canlandırın arkadaşlar.
Evet, şu an PlayStation beşi parçalıyoruz.
Yapma.
Param.
Ah!
Parçalanmıyor ya.
Daha güçlü vur.
Daha sert vurursan parçalanacak.
Puh. Puh.
Ay!
Ay!
Şurasından saplayayım mı
Bunu, bunu ben bir koysam bunu var amına koyarım, içinden geç.
acaba diyorum ya şöyle.
Bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
O alanı dardır o. Şöyle vuruyor.
Yanlış yerden vuruyorsun ya.
Yanlış yerden vurmuyorum. Benim ha var var ondan var bende.
Şöyle bir olay vardır bilir misin? <laughs>
Ah kalbim.
Şeyde vardı, sette vardı. İçinde bazı parçalar sallanıyor şu anda. Darbeye dayanıklı.
Bir şeyler döküldü.
Evet, bir şeyler dök- bir kalp kırıldı içinde, bir bu şey oldu.
Hadi sapla sapla artık.
Hadi artık ya.
Son gücünle geçir.
Kameraya vuracağım diye aklım çıktı. Abi.
Sağlam kasa ha. Bu arada o kameraya gelirse için yanar ha.
Saplasana, bıçak saplasana direkt.
Olmuyor. Bir dakika. Şöyle şunu tutalım şuradan.
Tutalım.
Yandan. Ha, ya yandan tut, hafiften çekme onu.
Bak bu ne gibi biliyor musun? Kurbanda böyle kaburgayı ayırırsın ya. Aça aça git abi.
Hayır.
Parmağıma
Aç aç.
Arkaya vur.
dikkat et ama.
Baltanın arkası.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Heh.
Tamam, vur arkaya baltanı şimdi.
Aha.
Ha. Heh.
Kapağını çıkardık.
Kapağını çıkardık.
Kapağı şöyle göstereyim.
Burada fanımız var. Bu fan bayağı güçlü. Ve çift fanı var bu arada. Bu kapak da çıkıyor mu acaba?
Çekeyim mi bunu? Ben tutayım sen çek abi. Aha.
Çıktı. O da çıktı.
E bunlar zaten çıkartılıp takılabilen bir şeymiş galiba.
Aynen. Evet, büyük ihtimalle zaten bunun siyahları falan çok satacak abi. Ben mesela beyazına karşıyım PlayStation'ın, bilmiyorum da. Siyahı çok daha iyi gibi geliyor. Hatta şöyle siyahını yapalım. Evet, şu an bu haldeyiz. O zaman konuma veriyorum şeyi.
Mikrofonu mu?
Sahneyi, mikrofonu, neyi? İşte al hadi bakalım giriş.
Ben ilk bıçakla girmek istiyorum.
Yalnız bıçakta bir handikap var biliyorsun değil mi? Çok saplarsan hani böyle acemi bıçakçı gibi elini kesersin.
Seker.
Aman diyeyim, dikkat et.
Yok yok dikkat ederim ya ekstra.
Biliyorum kanalında bir sürü kesme videosu falan var. Görüyor, izliyoruz da yani.
Bir takım kesmeler.
Evet. <laughs> Kral T V'de.
<laughs> Giriyorum abi.
Yorumlara bakacağım şimdi.
üç, iki, bir.
Dikkatli ol.
Ananı avradını girdi herif hakikaten.
Abi inanılmaz sağlam yapmışlar. Şöyle deşeledim ufaktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani şunun beş yüz dolar olup da bizim ülkemizde <laughs> sekiz bin üç yüz T L olmasa kadar kötü koyan bir şey yok ya. Adamın beş yüz lirası ya.
Bu arada araya bir şey girmek istiyorum. Şu kapaklar değişir, siyahları çıkar diyordun ya. Bu kapakları direkt sadece kapak olarak da satabilirler.
Evet.
Baksana şöyle dişli bir şey.
Evet.
Hani bunun siyahını satsalar tık tık kapaklarını değiştirebilirsin.
Evet satılır o.
Bence zaten patır patır satılacak ya da en kötü alırsın bunu gider kaplatırsın abi.
Telefon kabı gibi. Buraya da şöyle bir detay eklemişler.
Sana aynen. Bu tamamen şeyle alakalı ya. O
Bunu bunu G M G'ye götürür kaplatırsın.
kaplatırsın bu arada tertemiz. Logonu yaparsın, fotoğrafını yaparsın.
<laughs> Demiş.
Şey düğün fotoğrafı değil mi? Gelin damat.
Gir abi. Kameraya dikkat et yukarıdakine.
Valla benim hoşuma gidiyor. Herkesin böyle çılgınlar gibi böyle kafayı yedi ya millet iki haftadır PlayStation beş, PlayStation beş falan. Anamına kodum diye. Şu benim daha hoşuma gidiyor. Kırın lan. Vur.
Fazladan parça koymuşlar oraya.
Evet bu ekstra, bu da çıkab- çıkabiliyormuş. Bunu da öğrendim.
Gereksiz bir plastik mi?
Ya millet götüne sürmez yurt dışında ya. Yani markayı kötü dediğim için söylemiyorum. beş yüz dolarlık ürün diyor işte. Anladın mı? Bizde böyle bir namus meselesi oldu. Ha ha PlayStation. Ne oluyor ya?
Yok çıkabiliyormuş bu da.
Abi hiçbir şey yok yani.
Bu arada vidalardaki detayları gör gösterelim ya, baksana.
Vidalarda da mı var o detay?
Abi netlik yapabiliyor musun ha? Ya şunu telefona çekmem lazım. Bir dakika baksana, bir de vidaya bak. Bak şu vidayı gösteriyorum bir dakika. Şunu bir çıkartabilsek.
Hemen çıkartayım abi sana. Yardımcı olayım.
İçini merak ettim ama.
Heh, o vidayı bir çıkartır mısın? Gel şey yapalım. Burayı
Şuraları geçiyorum.
diye bir şeye katılıyor. Bütün oyunlar.
Oo, Dremel çıktı.
Printer'sa işte oyunda bunun kartuşu.
Çift bıçak.
Normalde nasıl printerler ucuz olurdu desen kartuşlar pahalı olurdu. O mantık doğru bir mantık bu arada. Hani hakikaten evet Xbox daha ucuza erişebiliyorsun oyunlara ama mesela şu DualSense mesela yok anasını satayım Xbox'ta da. Ya da mesela bunun Plus'ta mesela yılda on iki on üç tane oyun alıyorsun. Hadi bunların ikisi üçü iyi dert eden iyi oyunlar olsun. Yine aynı kafaya çıkabiliyor.
Genelde platform oyunları oluyor ama ya.
Yani işte. Bilmiyorum aslında orada tamamen tüketici yani. Bu yok.
Of of. Şurada bir...
Gelmiyor.
Heyecan. Tamam.
Ne yaptın am? Çıra mı kesiyorsun? Ne yaptın? <laughs> Güzel kesti ha. Baksana.
Sen de şuradan açtın ya, tam oradan kestim.
Aynen.
Bakıp oradan tak diye kapağı çıkartacağız.
Sen bak.
Ha çalışır çalışır.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kestin ha. Şuradan da bir tane vurursak.
Harbi ama bir takasım geldi ha.
Dremel düştü.
Aldık ya.
Kabloyu söke.
Tamam ondan sonra.
Sök. Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş yardımcı yalnız ha. Ben ilk defa böyle birisi... <laughs> Sen seni aldım.
Hemen.
Ne para hurdalık yedi bir alır.
Yine git.
Yiyeyim abi.
Parçalanmıyordu ha.
Açacağız deyince böyle torbacı zannetmesinler.
Yok yani alırız bu arada çok ciddi.
<laughs>
Oo. Şurada.
Aman. Anakart göründü de.
Ana kara göründü.
Hah.
Espri yapayım dedim de küçük bir.
Küçük bir Tears of Sea neydi? Sea of Thieves.
<laughs> Tears of Sea.
Ben de parçalar.
Abi şimdi. Farkındaysan mücadele ediyoruz.
Hiç.
Nerede ben vurayım ya.
Şerefsiz köpek! Bir tane de ben vurayım ya.
Piç!
Bir çevirsene, dönüyor mu?
Dönüyor.
<laughs> Arkadan da biri geldi yumruk attı ya.
Ha.
Hala vuruyor.
Bak bak bak. Sese bak sese.
Belediyenin yaptığı oyun parklarındaki dönen şey gibi.
<laughs> Aynen.
Daha çok neye benzetiyorum biliyor musun?
Şu aslında şimdi çalışır.
Böyle hani e, vitrinde PlayStation ızgarası. Niye?
Kullanın şöyle
Gereksinim
Isını, ısınıyor mu?
yanar amına koyayım makine.
Su soğutmalı yapsalardı keşke.
Bunda mesela geri geliyor.
<laughs> Parçasını alıp
Bu ara formu gel gel gelir. Bir şey söyleyeyim mi? Niye gelmediğini. Tam ortasında eşek kadar bir de var onun. Altında kes.
gelmiyor. Direkt göster.
İşlemci de şurada bir yerde.
Ee, arabanın neyi oluyordu?
Hiç anlamam arabanın önündekini. Radyatör mü?
Gelmiyor.
O var ya o kadar videoyu çıkaramadık ya.
Adamlar bin kalori harcadı ha.
Şuradan felaket.
mühendis
Orada bir vida daha tutuyormuş. Gördüm abi onu. Bak şurası.
Hmm. Çaktım.
Bunu çıkardık. Evet abi. Al abi, açabilirsin şu anda.
Aha. Hah müthiş.
Çek.
Gel aman. Ya şu vida bozuyor işte şu.
deyince ayıp olmadı mı biraz?
<laughs> Premiere bak.
Next and next star.
Aynen.
Şöyle bir şey.
Elimizde çok güzel Blu-ray okuyucu var. İsteyen olursa bunu uygun fiyata Instagram'dan bedava veririz.
Karşı PlayStation yedek parçası bulunur.
Aynen. Letgo'ya koyacağım şimdi. Bu arada şöyle, dün çıktı bu on sekizinde, bugün on dokuzuna çekiyoruz biz bunu.
Oy anasını satayım ya.
Dün stok, bütün stokları bitti. Büyük ihtimal çok az geldi Türkiye'ye. iki yüz tane belki beş yüz tane belki bin tane gelmiştir maksimum. Hatta baktık, evet onlardan bir tanesi Can abiden almıştı Overgame'den, Kanyon'dan.
Onlardan bir tanesi bu. Aha.
on beş bin lira yapmışlar anında.
Doktordan temiz
Evet.
Adamın.
PlayStation.
Evet, ben de ilk defa parçalanmasına şahit olacağım.
Aa bunu, bunu da parçalayacaklar.
Şöyle buyur abi, ellerinden öper. Yalnız şöyle yavaş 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 kese kese döne döne tam böyle ortadan tık diye.
Ver.
Bir yandan da içim acıyor ha. <laughs>
Şöyle hemen koyma. Sıcak şu an.
Kestim kestim, o pıs pıs diye bir şey dedi. Duydum onu. Bir şeyler lazım.
Harbi bak. Dur dur.
Abi onu tam ikiye ayırayım mı? Müsaade edersen.
Dur, bataryayı buldum abi.
Hiç kırma kırma. Kırma kırma kırma.
Dur.
Hala ışık yanıyor içinde. İnanılmaz ya.
Bataryayı çıkartacağız.
Şu mu bataryası?
Bataryası bu abi. Bu mu?
Evet abi.
bin T L kol.
Arkadaşlar sağlığımız, sağlığımız için bataryayı söküyoruz.
Ha! <laughs> Bataryayı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bataryayı öyle bir güzel kesmişsin ki bak.
Var ya bata bataryayı alıyorlarmış ha.
Biraz daha içine girsen ebemizi sikiyor. Bu ne bu?
E, patlar.
Abi gramdan
Gözlük. Baltayla mı?
kullanırsınız. Vuruyorum.
Yapıştır abi.
Oğlum dikkat edin lan.
Giriyorum.
Yapıştır.
Yok mu seninle beraber?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu tahminen telefoncu Nobel ödülü falan alır. Haydi şey yapar.
Si.
Epok. <laughs> Üstün zekalı konuğumuz.
Ne dedi o?
Epoksi. Epoksi.
Ben ben hemen hatırladım.
Epoksiye sok. <laughs>
<laughs>
Üstün zekalı konuğumuz. Mehpada bile yapalım.
Evet.
Ben gireyim diyorum işlemciye. Ufak ufak.
İşlemciyi arıyorlar, işlemciyi.
Kolay hasar.
Nasıl çıkartacağız biz ya?
Şuna bassana. Açıyoruz, tut abi.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Ya da sağlam yapmışlar ha.
Açtık ama.
Şöyle şöyle aç. Biliyor musun? O ne lan?
Abi.
Hiç bağlı olmayan bir parça çıktı.
Abi işlemci nerede?
Şöyle bir şey çıktı abi. Hiçbir işe yaramayan bir şey çıktı.
İşlemci altına kayıp gitti mi lan? İşlemci, ana işlemci burası.
İçinden bumerang çıktı.
Ana şey, çekirdek. Aynen.
<laughs> Bumerang çıktı içinden.
iki, üç, dört. Oğlum sen ne diyorsun ya?
Burada ama artık onlar da kapanıyor yarın, değil mi?
Aç kaldım.
Aynen doğru. Ya ana olarak açıklama kısmında. Bunu nereden buldun evi oradan ortasına koydun diyeceğim.
Anakarta sabit miymiş ben anlamadım. Vallahi ellerine sağlık. Nokia otuz üç on. Yorumlar bakalım. Telefon kır, çakma ürün al ama bu son yaptığın. Kameraya vuracağım diye aklı çıktığını söylerken PlayStation beşe balta ile vurması. üç K dislike. Sony T R çalışanları ve P S beş distribütörleri. Geçmiş olsun satıldın. Neden üzgünsün? Seni T A'ya sattık. Allah belanızı versin. Düşünsene. PlayStation beşin var. Odandasın. Arkadaşlarınla oyun oynuyorsun. Ne güzel olurdu keşke. Videoyu izleyebilen bordo bereliler kolay gelsin. <laughs> Biz oluyoruz onlar. Evet arkadaşlar, bugün Taha'nın çöplüğünü karıştırıyoruz. Oha lan, PlayStation beş DualSense. <laughs> Çok iyi lan. Namussuz, kıracağını biliyor adamlar, ondan göndermiyor. <laughs> En güzel yorum bu lan. Ya bilmiyorum oğlum, bence birileri övüp birileri ku- kullanırken bir şeylerin birileri tarafından kırılması ve parçalanması çok hoşuma gidiyor benim ya. Bak şeyi biliyor musunuz?